Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalımda bu akşam sizlerle beraber kadayıflı muhallebi yapmayı düşünüyorum. Kadayıflı muhallebinin detaylı tarifini, reçetesini videomun açıklamalar kısmında bakabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler şöyle: 200 gram tel kadayıf alacağız. Onu büyük marketlerden aldım. Hazır bu şekilde küçük küçük doğranmış ve fırınlanmış olarak satılıyor. Biz sadece işlem olarak 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı margarin, yarım su bardağı toz şeker ve bir dokunuş yapayım dedim. Yarım su bardağı çekilmiş, iri çekilmiş cevizle beraber kavuracağım tencerenin içerisinde. Yarısını altına, yarısını üstüne kullanacağım. Arası içinde muhallebi yapacağım. 1 litre sütüm var. 3 adet kremam var. 200 gramdan 600 gram. 2 su bardağı toz şekerim var. Ve yarım su bardağından bir miktar fazla nişastam var. Onu da suyla eritip bağlamamı yapacağım. En sonda kuvertürüm var. Onu küçük küçük doğradım. 250 gram kadar var burada. Onu da ekleyeceğim. Eridikten sonra kadayıfımın üzerine dökeceğim. Düzleyeceğim ve üzerine de kavrulmuş kalan kadayıflarımı ayırmış olduğum, daha önceden ayırmış olduğum kadayıflarımı kapatıp 200 saat dinlendirip sunumuna geçeceğiz. Şimdi kadayıflı muhallebi nasıl yapılıyor? Hep beraber başlıyoruz. Kadayıflarımız için tenceremizin altını yaktık. Daha doğrusu 2 yemek kaşığı tereyağımız ve 1 yemek kaşığı margarinimizi tenceremize ekliyorum. Ve eriteceğim onu. Hemen kadayıflarımı ekliyorum. Ardından toz şekerimi ekliyorum. Çıtır çıtır olacak şekilde karıştıracağım. Yaklaşık 5 dakika kadar kavuracağım. Çocuklar bu tatlıyı çok seviyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kısık ateşte altını kısalım. Kadayıflarımızı yakmadan güzelce çıtır olmasını sağlayacağız. Amacımız burada bu. 4-5 dakika dediğim gibi kavurmaya devam edelim şimdi. Yaklaşık 5 dakika oldu. Şöyle bakacaksınız, zaten duman tütmeye başladı. Başında duralım, yakmayalım. Baktığım zaman çıtır çıtır olduğu zaman hemen cevizini ekleyelim. Bir 3 dakikada ceviziyle beraber karıştıralım. Cevizleri de lezzet alsın. Ondan sonra kapatacağız altını. Arkadaşlar kavrulan kadayıflarımızı şimdi yapacağımız iki eşit miktarda tepsiye bölmek. Gördüğünüz gibi bunun yarısı altı için, yarısı da üstü için ayarlayacağız ve tepsimizin altına her yerine eşit olarak yayacağız. Muhallebisini yaptıktan sonra da üzerine gezdireceğiz. Gördüğünüz gibi kadayıflarımı eşit olarak düzenledim. Ben şöyle, hatta aklıma geldi, şöyle bir kevgir yardımıyla düzelteyim tam. Şekerde olduğu için sertleşti bu şimdi. Kadayıflarım pudingini yaptığım zaman üzerine serdiğim zaman da kalıp gibi olsun tabanında. Tabanını hazırladık. Sıra geldi pudingini yapmaya. Evet arkadaşlar, sıra geldi kadayıflı muhallebimizin pudingini yapmaya. 1 litre sütümüz var. Ekliyorum. 2 su bardağı toz şekerim var. Ekliyorum. 3 adet kremam var. Çiğ olarak ekliyorum.
Ardından çırpıyorum çırpma telimle ve kaynamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar biz bu arada nişastamızı eritelim. Yarım su bardağı nişastamızı dökelim. Soğuk suyu ekleyeceğim. Ardından elimle ezeceğim. O biraz beklerse yine dibinde sertleşme olabilir. O zaman tekrar elimize şöyle ufaladığımız zaman hemen erir. Arkadaşlar sütümüz kaynadı gördüğünüz gibi. Nişastamızı biraz önce eritmiştik. Bakın gene ortasında bir sertlik oluştu. Onu şöyle elimizde bir çeviriyoruz. Nişastamızı bağlayalım. Muhallebimizi bağlayalım nişasta ile. Şöyle bir koyuluğuna bakayım. Hepsini ekleyeyim. Muhallebimizi bağladıktan sonra altını kısıyoruz. Bir dakika kadar kaynattım. Ve şimdi sıra geldi 250 gram kuvertürümüze, hatta sütlü çikolatamıza böyle diyelim. Bunu ekleyeceğiz. Kısık ateşte içerisinde eriyecek ve altını kapatacağız. Tepsimize şimdi gideceğiz buradan. Bu da ayrı bir lezzet katıyor. Hop. Erisin iyice içinde. Şimdi altını kapatıyoruz ve diğer tarafı hazırlarken bu içinde erisin iyice. Arkadaşlar sıra geldi muhallebimizi kadayıflarımızın üzerine gezdirmeye. Bu şekilde gezdireceğiz. Tepsiyle de dökebiliriz. Ben yalnız göstermek maksadıyla böyle ekleyeyim. Hatta şöyle bir şuraya koyayım bunu. Bir bakayım çikolatam var mı? Yok. Bunu alayım buradan. Bunu bir kenara alayım. Gördüğünüz gibi hepsini bırakayım. Ardından sıyıralım. Hiçbir şey kalmasın. Şimdi sıra geldi kadayıflarımızı üzerine bırakmaya. Kavurup ayırdığımız kadayıflarımızı üzerine bırakacağız. Eşit olarak. Hepsini ektik. Şimdi 3 saat boyunca soğumasını bekleyeceğiz bunu. İmkanımız varsa şöyle biraz da yaymaya çalışalım. Evet arkadaşlar, dolabımıza 3-4 saat kadar dinlendirdik. Sıra geldi kadayıflı muhallebimizi kesmeye. 3 parmak eninde keseceğiz. Bu aralıkları keseceğiz. Enine ve dikine olmak üzere. Hemen başlıyoruz. En kolay kısmı bu. 3 santim eninde keseceğiz. Fazla bozmamaya dikkat ediyoruz. Altında da kadayıf var biliyorsunuz. Her tarafı keselim dağılmadan. Enine kestikten sonra şimdi de aynı şekilde dikine keseceğiz. Yine 3 parmak olarak esas alıyoruz.
Yumuşak bir tatlı. İyi dinlenmesi lazım. Evet, kesme işlemini bitirdik. Şimdi bir dilimini çıkaracağım ben. Evet arkadaşlar, kestiğimiz kadayıfları da güzel bir şekilde dibinden bastırarak kadayıflarımızdan eşit olacak şekilde alacağız. Ve tabağımıza yerleştireceğiz. Bu şekilde sunumunu yapacağız. Ben bir tanesini önceden aldım. Çünkü palet girmiyordu içine. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hatta şöyle göstereyim. Altı, tabanı, üstü ve kremasıyla beraber biraz daha dinlendiği zaman daha da sertleştirecek bu. Sertleşecek ve mükemmel bir lezzet. Şimdi oruçlu olduğumuz için ben tadına bakamıyorum ama gerek yok. Muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.